Herkese selamlar. Paris'i gezmeye devam ediyoruz. Paris'in en yüksek rakımı olan yerde Montmartre'de gezeceğiz birazdan. Şimdi arabayı park etmek için yine yerimizi buluyoruz ve dolaşmaya devam ediyoruz. Evet, bir yeraltı otoparkını bulduk. Burada Paris bölgesinde saatlik ücretler otoparklarda 2 ile 6 euro arasında değişkenlik gösteriyor arkadaşlar.
Bir tane 2 euro yeter mesela.
Bir tane alacağız. Evet, giriş yaptığımız sokak kalabalık. Burada bir sürü mağaza var. Mağazalarda daha çok çikolata, magnetler ve şapkalar göze çarpıyor. Şimdi biz buradan Sacré-Cœur Bazilikası'nı görüyoruz. Oraya geçeceğiz. Fakat oraya sol taraftan ilerleyip Ressamlar Tepesi'ne doğru yürüyerek geçmeyi düşünüyoruz.
Bakın arkadaşlar, buradan da merdivenlerden yürüyerek ya da mini teleferik tarzında tramvaylarla yukarı çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her yerde merdivenler var. Biz merdivenleri tercih etmiyoruz. Arka sokaklardan yürüyerek Ressamlar Tepesi'nin oradan Sacré-Cœur Bazilikası'na geçiş yapacağız.
Yoksa bir sonraki sokak mıydı ya?
Yokuşlar bu şekilde biraz yüksek yollardan çıkıyoruz.
Fırtına geliyor zaten.
Evet, makaron, sonunda makaron satan bir yer gördük. Dönüşte buraya uğrayacağız.
Ya. Bazilikanın.
Bu arada Starbucks'a girip çıktık. 4 kahve, 2 kek, 21 euro tuttu. Burayı da çok beğendim. Çok fazla mekan, oturulacak alanlar var. Güzel bir havası var gerçekten. Evet, bu kısımdan da Sacré-Cœur Bazilikası'na geldik. Gördüğünüz gibi bazilika gerçekten büyüleyici. Burada yapımı 1875 yılında başlamış. 1914'te bitmiş. Burası Hristiyan yerleşimi. Yani Notre Dame Katedrali'nden sonra Fransa'da en çok ziyaret edilen anıt. İçeriği gezmek ücretsiz fakat inanılmaz bir sıra var ve bir denetimden geçiyorsunuz. İçeriye girmiyoruz. Sonra manzaraya bakacağız. Sonra tekrar Ressamlar Tepesi'nden geri gideceğiz.
Evet, makaroncuya giriyoruz. Makaronları alalım. Makaronların tanesi 2,5 euro. Birkaç tane alıyoruz. Evet, aşağı indik. Sol taraftan şimdi Moulin Rouge'a doğru yürüyoruz. Kruvasan gördüm. Çok lezzetli. Tanesi 1.20. Bir tane deniyorum. Gerçekten çok büyük ve doyurucu. Evet, geldik Moulin Rouge. Moulin Rouge kırmızı değirmen anlamında 1889 yılında inşa edilmiş bir kabare. Eğlence merkezi yani. Paris'te gelinip görülmesi gereken yerlerden biri. Bu tarz tuvaletler de karşınıza çıkıyor. Genellikle 50 sent oluyor. Evet, Concorde Meydanı'ndayız. Bu meydanla ilgili edindiğim bir bilgi vardı. Burası Fransız devriminden sonra aralarında kral ve kraliçenin de bulunduğu 1119 kişinin giyotin ile idam edildiği bir meydan. Fakat bugün dünyanın en büyük ve en ünlü meydanları arasında. Bu etrafında Fransa'nın çeşitli şehirlerini temsil eden heykeller bulunmakta. Biraz görülüyor buradan. Fakat biz şimdi ilerleyip Tuileries bahçelerine doğru gidiyoruz.
Tuileries bahçelerindeyiz. Tuileries bahçelerine değinmek istiyorum. Burası günümüzde Parislilerin kutlama yaptığı, buluştuğu, gezindiği, rahatladığı bir yer. 1500'lü yıllara dayanıyor hikayesi. Concorde Meydanı, Tuileries Bahçesi ve Louvre Müzesi ard arda geliyor arkadaşlar. Bahçede şimdiye kadar 3 tane gölet saydım. Evet, bahçeden çıktık. Louvre Müzesi'ne girdik. Louvre Müzesi'nde yaklaşık 35 bine yakın eser olduğu söyleniyor. Müzenin binasının yapılışı da 1200'lü yıllara dayanıyor. Biz içini gezmiyoruz. Size böyle etrafı göstermek istiyorum. Müzenin girişinde çok uzun kuyruklar var. Paris'te şunu anladım. Biletlerinizi 3-4 hafta önceden internet üzerinden alırsanız müzelere, benzeri yerlere girişler daha kolay oluyor arkadaşlar. Paris gezimiz burada bitiyor. Yeni yerleri tanıtmak üzere yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.